Astrolojide ay düğümleri aslında birer gezegen değildir. Onlar gökyüzünde ayın yörüngesinin güneşin yoluyla kesiştiği iki özel noktadır. Ama asıl önemli olan şu: ay düğümleri ruhumuzun bu hayattaki yolunu, derslerini ve geçmişten getirdiği izleri gösterir. Güney ay düğümü, geçmiş yaşamlarımızı, alışkanlıklarımızı, bize tanıdık gelen ama artık bırakmamız gereken davranışları temsil eder. Kısacası konfor alanımızdır ama ruhsal gelişimimizi sınırlayan alandır. Kuzey ay düğümü ise ruhumuzun bu hayatta gitmek istediği yöndür. İlk başta zorlayıcı, yabancı ve alışılmadık gelse de gerçek gelişimimiz ve potansiyelimiz bu noktada gizlidir. Kuzey düğüm yönünde attığımız her adım ruhumuzun tekamül yolculuğunda büyük bir ilerlemedir. Örneğin, Güney ay düğümü terazide, kuzey ay düğümü koçta olan biri hep başkalarının ihtiyaçlarını gözeterek yaşamış ama bu hayatta kendi iradesini ortaya koymayı öğrenmek zorundadır. Ya da tam tersi, Güney ay düğümü aslanda olan biri geçmişte hep sahnede kalmış, bu hayatta daha çok ekip çalışmasını öğrenmesi gerekiyor. Unutmayın, ay düğümleri sadece zorlukları değil, aynı zamanda bize rehberlik eden bir pusulayı gösteriyor. Haritanızdaki kuzey ay düğümü konumunu öğrenerek aslında ruhunuzun hangi yönde büyümek istediğini keşfedebilirsiniz. Siz de kendi kuzey ay düğümünüzü yorumlarda yazın. Birlikte konuşalım. Ve eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü önümüzdeki videolarda her burç ve ev için ay düğümlerini tek tek inceleyeceğiz. Işık olması dileğiyle. Namaste.